The dragon's crooked spine will never straighten into line. What we plead will be.
Tamam. Bir de bu odanın arkasında da bir görev ünlemi var. Oraya da gideriz. Radyonun orada.
İstiyorsanız birinize yay yapayım ama
Ama sonra
Bir ay var bende de işte ok yapmak için maçete gerekiyor. Bir boş yer.
Hadi gel.
maçta şeyde var, odun verirsen nasıl yaparsın?
abi dikkat edin. Ben bıçaklara geçtim. İstiyorsanız beni önden salın. Ben bıçaklardayım çünkü.
Şu andaki ok çöp ha bu arada.
Bıçaklar mı?
Ok ok.
Şurada kapıda zombiler var. Gel camdan atlayalım.
Oho.
Allah.
Seri biçiyorum kardeşim.
Dur sakin.
Arkadaşlar hadi öldürün.
Öyle vur şöyle vur kardeşim işte yani uğraşıyorsun.
Öldürün abi, öldürün abi. Abi öldürün.
Bir de ekmeği attım direkt tek yedi. Ne uğraşıyorsunuz o kadar ya?
Ben içeriği lootladım arkadaşlar siz şey yapana kadar.
<laughs>
Abi şurada ölü
Aha geyik.
Sıkıntı yok.
zombi var.
Hop. Geyik öldüreceğim.
Zikon itme beni, itme bir dur.
Heh.
Birbirimizi itip sıkıştırabiliyoruz. Dikkat edin. Hoca gelmeye çalışıyoruz. Canımız az.
Aa geberdi mi? Yok lan ismi gözüktü sadece.
Ah!
Ah o hetim düştü.
Diyordum. Ah! Dövüyorlar.
Vur götünü kolluyorum.
Deniz kaldım.
Kalk kardeşim kalk ya kalk.
Bu Mabik bıçak çekti. Böyle bıçak mı vardı?
Aa, bıçak çektim herife.
Dur bakayım o bıçağı bende de aldıydım.
Bu oyunda ıslanma derecesi falan var mı üşüme?
Bonuslar yazıyor kardeşim. Mesela şu an susuzum ben. Abi susuzum şu an.
Benim sıkıntım olmam değil, benim sıkıntım canımın
Su. Hı.
3 olması.
Abi ulan bir şeyler.
Bitti bende.
Bezelye konservesi mi var?
Bitti.
İçecek kutusu var, bunu bir içeyim ben, susuzluğu gidereyim.
Aa benim 150 suya 150 susuzluk olmuş. Aa ok yapabilirim ben var mı? Aa maçeteyle ok yapılıyormuş mabik.
Evet abi onu konuştuk, Murat Hoca söyledi.
He.
Maçta bulursak inşallah.
Bende var istiyorsanız. Ben çeviri sopaya geçebilirim.
Da ya sonuçta kendim yapmam lazım ki.
Abi maçeteyi öyle bir kere kullanınca yok olmuyor. Maçeteli birisi ok yapabilir yani. Eline aldıktan sonra.
Bu arada ayak arkada kaldı.
Okey abi. Alsın. Gelir elbet.
Aa zombi.
Abi,
Aa dur, o Hettim'in savaşı biriyle.
abi şu an hani amacımız ahşap parçalarını bulduk. Kıyafet parçasını bulduk. Örülmüş ip bulmamız lazım.
Aa, siktir, burada suyun içinde şey vardı değil mi lan?
Aynen aynen aynen. O yüzden suya yaklaşmayın. Geyik meyik de var. Çok güzel bir şey yaptım ha. Gördünüz mü? Şuradan çıktım, geri aşağı atladım.
Ha, benim susuzluğum mesela %25. Su içmem lazım.
Aa, ne oldu? Ne oldu kardeşim?
Ne oldu? Bottle. Bir su içeyim bakayım. %50 şişeyi sıfırladım. Dereden su dolduruluyor mu?
Yok.
Gebeririz oğlum onunla. Mabik nereye vuruyorsun?
Kafasını kırıyorum kardeşim. Bir yere vurmuyorum.
Hadi gidelim Mabik.
Abi bu evin arkasına bir kolaçan edelim. Haritanın Okey.
Ha gör.
Görev ögesi buradaymış oğlum. Bu evdeymiş görev ögesi.
İp lazım ip. Bir tane ip daha bulmamız lazım. Bir de geyik bulursak iyi olacak.
Şurada var oğlum. Map'i açınca ünlemle işaretli onlar.
Aa map sağ altta durabiliyor lan, ne güzelmiş.
Abi! Ardıma vurdular. Bahadır ne yapıyorsun?
Gel.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Abi göreve dikkat etmiyorsunuz. Gitmiyorsunuz.
Aga arkandan zombiler, sen orada fight atıyorsun. Arkandan iki tane zombi koşuyor. Ben görüyorum buradan. Sen göremiyor musun?
Ben hallettim Mabik, ben hallettim.
Yok abi.
Mabik ben hallettim Mabik.
<laughs>
<laughs> Zikon hallettim deyip arkana dönüksün abi. Ne bileyim.
Lan ben önüme doğru vuruyorum.
Önüme doğru vuruyor.
Hala etmem.
Düşme sınırımız var mı yoksa sürekli düşüp kalkabiliyoruz mu?
O canın gitgide azalıyor farkındaysan. Kafasını deldim herifin. Okey. Diğer görev ögesi şu.
Gelin şurada iki zombi var kesem.
Görev ögelerinden birisi şu köşede bir yerde gözüküyor abi. Okey abi. Ögelerden birini aldım. Geyik öldürmemiz lazım ve canımız çok az arkadaşlar. Bunun farkındasınızdır. Ben şu an gazoz etkisindeyim. Gazoz etkisinden... Şimdi buradaki geyiği öldürelim mi? Öldürmeyelim mi? Yani o çok en büyük soru.
Allah belanı versin. Direkt vurduk ha. Beyler yardım.
Abi, bizden uzaktayken ölmeye kalkmayın. Sıkıntı olabilir ve suyun içinde. Abo.
Okey. Ben bunu aldım.
Alırım. Support benim reis. Resi ben atarım.
Aa burada bu ne lan?
Oğlum bak suyun içine falan girmeyin cesaret edip. Bazen timsah çıkabilir. Götünüzü alabilir yani.
Götünüzü.
Bahadır sen gel o zaman yanımıza bari. Gel gel.
Yanındayım zaten.
O zaman oh ettim uzak.
Lan. Vurma be zaten ya. Vur. Amına koyayım, yabancı değiliz.
Serdar bunu.
Kardeşim. Zombi gibi duruyordun. Baktım sallayayım dedim.
<laughs> Ya zombi gibi duruyor
<laughs>
Ha yürü git, heykele vuracağım diye sopayı
diyor ya.
Aynen heykele vuracağım diye salladım sopayı.
salladım.
Bak ben uzaklaşıyorum. Sen ne yapıyorsan yap. Dur şunu da ben alayım.
Ne güzel aldın kardeşim ya.
İntikam kardeşim, intikam.
İyi.
<laughs> Şunu ben alayım deyip bana salladı önce. Okey.
Ha, dur geyik bulalım, geyik.
İyi.
Şu aşağı gittik mi? Gelin bu aşağı gitmemişiz.
Hoca.
Allah belanı versin. Kafam bir şey koşuyor.
Allah büyük var burada. Al onu al al.
Alacağım, sen varsın diye korktum.
Oy.
Ben zaten uzak duruyorum bilerek.
Oğlum çok güzel kafa kopartıyorum ya. 570 vuruyorum.
Arkada gelenler var.
Tamam okey.
Tamam. Şu zombiyi patlatalım direkt, diğeri de ölür zaten.
Ayıralım onları. Öyle hayır ayırma.
Dur dur abi, uzaklaşın abi, uzaklaşın.
Ha.
Ay.
Lan düştü mü? Lan.
Evet düştü. Ama zombi var orada, önce onu kes. Dur ben ona...
Ben kestim bunu.
Allah kahretsin, mayın tarlasına düştü.
8 kişi kaldırıyoruz ya adamı.
Geyik öldürme yan görev ya, onu yap.
Ya bulursak iyi olur abi. Bir de zombinin yanından geçmemiz... Aa okey.
Birer tane vuruyor herkesi korkudan. <laughs> Bana gelip vuracak diye.
<laughs>
Şu an map bitti gibi mi acaba? Biraz köşeler var galiba.
En yukarıya gittik mi biz?
Abi.
En yukarıdan döndük zaten.
Abi önümden çekilsene. Ne diyor, önümde duruyor. Abi gitmediğimiz sol taraf var işte. Orada o ettim var herhalde.
Yok abi işte baktım, burada da bir şey yok. Şu bir saniye, şurada bir giriş var.
Tamam ya, geyik. Kolay çıkmaz.
Aa buldum. Buldum geyiği.
Geyiği buldum da ağzına sıç.
Ha burada.
Kovalıyorum abi.
Burada var bir tane.
Oğlum kaç tane geyik buldun?
Derken benim yanımdan geçti. Buldum geyiği derken.
Ya, geyik benim.
Geyiği bulmanız bir manası yok. Oklamadıktan sonra bir şey yapamayız.
Yay varsa ben ok yapayım hemen.
Geyiği zaten okyayla. Okey o zaman buradan çıkalım abi şimdilik.
Çıkalım çıkalım, bir manası yok burada durmanın.
O geyiği o zor.
Hadi dönüyoruz mu?
Aynen.
Dönüyoruz.
Burada bakmadığımız...
Ben şifalı oturuyorum. Ki döneceğim. Çünkü hiçbirinin şifalı.
Görevi onaylayıp çıktın değil mi hoca? Hani bitirip.
Nasıl ya? Confirm quest dedim, öyle çıktım.
Okey işte onaylamak. Görevi onaylamak değil mi? Confirm quest.
Abi tamam işte. <laughs> Oluyordur herhalde. Ha, burada görev mi vereceğiz şimdi bir de?
Yani adamla bir konuşun abi bir kere. Evet. Şimdi base'imizi kurabiliyoruz abi.
Aa, sandık yapabiliyorum.
Buraya yapmasın.
Şimdi base'imizi kurabiliyoruz arkadaşlar.
Hı.
Aynen sandık yapabiliyoruz. Adam base'imizi kur. Yukarı çıkıp base kurmak için bir alan belirleyelim kendimize.
Base'i şimdi kuralım mı hemen?
Bir yer belirleyelim abi.
Saldırıyorlar ya.
Malzeme toplarız ya yukarıdan bir şekilde.
Hadi
Ama öyle yapalım.
İlk binamı inşa edeceğim.
Gel.
Okey biliyorum. C'ye basıyorum, inşa ediyorum. Biliyorum hocam. Ben base'e biraz XP veriyorum arkadaşlar. Bir level ben atlatıyorum.
Ver kardeşim ver.
Haberiniz olsun. Sonra kendime geliyorum abi. Kendimi level atlatacağım. Burada zombi sesi var Murat Hoca.
Oğlum BZ eşyalar spamlanabiliyor, haberiniz olsun.
Evet.
Etrafa bir daha bakın.
Evet sürekli spamlanabiliyor.
Peki, sonra
Şey, gelmiş ha.
Oğlum kargadan korktum yemin ediyorum.
Aynen ben de böyle bir şey dedim. Şey geliyor.
Aa su.
Evet arkadaşlar 2 levelim.
Bana ne senden? Çikolata kalıbı mı?
Yakın dövüşe veriyorum abi. Okey.
Ne vereyim o zaman ya?
Oh yarısı. Ben su içeyim gerçekte de.
Oka vereceğim ben. Hoşuma ya oka.
Susuzluk musuzluk onlara vermeyeceğim abi. Ben okçuluğa mı vereceğim?
Ben okçu olacağım ya.
Abi ben enerjimi azaltıyorum. Koşarım moşarım diye. Diğerlerine veremiyorum zaten. Hadi sandık yapacak malzemeleri birleştiririz abi. Sandığımızı yaparız. Haritayı açın abi, kendimize yer bulalım. Hep birlikte hareket edelim de.
One eternity later.
Geldim canımın içi. Burada geniş bir alan. Mesela bak, ama burada sıkıntı yaşama ihtimalimiz çok daha yüksek. Bura daha genişmiş lan mesela. Bak buraya da vurulabiliriz.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Geliyorum geliyorum. Allah'ım ya. Çıkış yok.
Oradan gelmeyeceğim bak, şuradan geleceğim bak. Gel gel.
Arada delik var şurada. Aha gördüm. Zombi var oğlum götümüzün dibinde.
Bura şöyle. Var var. Ya da var da dur aga.
Var var.
Şura, şu kadar. Bak şöyle alan. Bir şura kapatıyor. Bak. Buraya kapatıyorum. Bir sağ biraz altını kapatıyorum. Şu köşeyi.
Ha, şurada küçük yeri nasıl kapatacağım?
Şurayı. Küçük yeri kapatmana gerek yok.
Buradan tırmanabiliyorlar kanka zombiler.
İşte oraya
Bunu biliyorsun.
tırmanamıyorlar oradan.
Deneyelim mi? Bak aşağı atladım kanka.
Deneyelim. İstediğin kadar dene.
Oo tırmanılmıyor.
Aşağı atlayabiliyorsun. Oradan çıkamıyorsun ama. Tek yön orası.
Hmm. Bura olduğu gibi bizim o zaman.
Aynen. Yani bizim olur.
İyi buraya kuralak o zaman bence de iyi.
Aa burada ev var.
Ben buraya atladım. Ben buradan nasıl geri çıkacağım? Bana onu bir tarif edin.
Yukarıdan yoldan gel geri.
İyi, yürüyerek.
Ha burada kapalıymış lan. Burayı da kapatmıyor.
Temelde burası da kapalı. Bir tek şurası açık.
Üstte iki tane delik var işte.
Altta iki tane delik var.
Şu ikisi.
İki tane de altta var. Bak, şuradan geçiliyor.
Aynen. Bir şuradan.
Gördün mü?
Evet tamam.
Bak, buradan da geçiliyor.
Bir oradan bir alttaki delikten. İkisi. Başka da yeri yok.
Şura ne kanka? Bura nereye çıkıyor?
Orada direkt küçük ya.
Aa, bura kapalı bura.
Her yer kapalı diyorum. Sadece bir de ikisi var.
Şura açık kanka bir de.
Nere açık? Yok, orası açık değil.
Açım kanka.
Nere açık? Bura mı diyor?
Aha.
Şuraya açılıyor zaten kanka burası. Bu kadar.
Okey tamam. Tam orayı kapattık mı? Aynen oyun güzel kardeşim. How to Survive al dedik ya sana.
Bu arada
O zaman ben ilk kurumu işini başlıyorum. Bir tane sandık yapıyorum herkes için.
Yani şu deliği ve diğer deliği kapattıktan sonra burası tamam.
Arkadaşlar sandıkları nereye koyayım? Sandık yapacağız ya, nereye koyalım sandıkları? Ve
Bence
bizim şey yapmamız lazım abi. Görevlere gitmek için hem aşağıya ulaşacağımız bir yer olması lazım. Hem de görev için antene gitmemiz gerekiyor ya. Anten ta nerede kaldı hatırlayın.
görev için işte antene gitmenin kolay yolu aşağı girişler var ya, girişlerden bulmak. Ha burada. O da.
Giriş, ha okey, girişi bulduk abi. Anteni de bulduk. Yokla bunu anlamadım da alırım. Hoşuma gitti. Okey. Alırsın ya. Okey, sandıkları nereye koyuyoruz abi? Herkes bir gelsin, şu base'in planlamasını yapalım.
Olabilir.
Murat Hoca sen...
oğlum siz oraya nereden gittiniz lan?
Murat hocam yaptı planlamayı.
Oğlum tabı aç, görüyorsun. Tabı aç, yol base belli. Şurada küçük delikler var ya iki tane, oradan geçiyorsun.
Okey kıyafetler varmış.
Evet. Abi nereye, nasıl kuruluyoruz?
Ha, şurada da şey var abi. Aşağı delik var.
Tamam, sandıkları nereye kuruyoruz abi? Bahadır.
<chuckles> Koy. <chuckles>
Bahadır bir gelsene, kurban oldum. Sandık mandık kuracağız.
Dur.
Base yapacağız buraya yani.
Şimdi şu delikleri bir bulayım da ondan sonra derdim ben.
Lan ya.
Ona göre kuracağız. Aga ona göre kuracağız.
Lan <laughs> çirkinleşiyorsunuz.
Yani sana diyeceğim yukarı at, aşağıda delik kaldı, ne yapacağız?
Abi.
Allah ne verdiyse.
Üst tarafta deliğimiz var iki tane. O iki deliği kapattık mı abi? Aşağıdaki küçük delikleri de kapattık mı? Burası bizim.
Onu demeye çalışmıyorum. Şey demeye çalışıyorum. Aşağı iniş var ya.
Ya yukarıda bulduk ya bir tane oğlum.
Işınlanma. Yukarıdaki terse kalıyor ama alttaki direkt deliğin hemen şeyin altında. Çıkışın hemen altında bak. Şurada bir tane daha var. Olduğum yeri görüyor musun?
Oha bura bayağı geniş lan. Aslında kapalı ve bayağı geniş. Bak şuralara geldiniz mi?
Evet onun için zaten orayı.
Sadece aşağıyı kapatsak yetiyor bize yani.
Evet aşağı iki yer var ya sağdaki şu iki taraf. İkisini kapattın mı mevzu tamam. Küçükle büyüğü kapattın mı mevzu tamam.
İyi ben bayağı sopa mopa buldum abi. Maçetli arkadaş kim?
Aa yağmur yağıyor.
Aynen.
Tamam reis. Bence ne yapak biliyor musun?
Islanıyoruz.
Sen kampı şuraya bir yere at. Şuraya
Hoş geldin. Ne kamp atmayacağım oğlum. Kamp yapacak malzemem yok.
at. Sandık atacaksın değil mi?
Sandık atacağım.
O zaman sandıkları şu tarafa at. Şuraya at.
Nereye?
Bak. Şuraya falan at. Ne yapak biliyor musun?
Hoca sen niye sabit duruyorsun hoca?
Şeylere bakıyorum ya. Kıyafetlerimi ayarladım.
Aynen.
<coughs> Nereye atayım?
Kaskım bir şeyler yaptım.
Nereye? Nereye?
Bence buralara sandıkları yerleştirerek. Neden? Çünkü yandan gireriz. Üstümüzü boşaltacaksak.
Abi sandıkları görmesi zor olur. Şuraya atayım mı? Şu sıraya hemen şuraya.
Olur, sıkıntı yok işte. Ben onu diyorum.
Ya sandığı şu kapıya doğru yakın at da şu küçük yerden girersek, girdiğimizi varsayarsam girer boşaltırız, buradan aşağı atlar çıkar gideriz.
Tamam. Tamam. Bir dakika. ESC. Hoca bir oradan çekil de sandık büyük bir şey aslında, küçük bir şey değil.
Öyle olsun.
Şaka yapmıyorum hani küçük bir şey değil derken.
Ha, sandık dediği şey yani aslında depolama binası gibi bir şey.
Evet hoca yaptım. Evet. Arkadaşlar kullanmadığımız eşyaları buraya koyabiliriz. Sanırım shift'le mi atıyorduk? Kontrolle mi? Direkt sürükleyip atıyoruz abi herhalde. Misinaları attım. Kıyafet parçalarını attım. Bozuk para bulmuşuz attım. Eritebiliyoruz bunları, bileziği mileziği. Kefenleri de attım. Tornavida varmış elimde, attım abi. Parkeyi attım. Alüminyum teneke bulmuşum, onları attım, eritiriz. Örülmüş iplerimizi attım. Çakmak taşlarını attım. Buraya atın abi malzemelerinizi. Abi 13 Eylül'de aboneliğim bitiyor.
O, ortak mı şimdi? Ha.
Aynen ortak, hepsini görüyor olmanız lazım.
Ortak.
Her şeyi atıyorum ben de o zaman.
Yani ihtiyacınız olmayan şeyleri atın abi.
Ne oluyor lan burada?
Ama bunun kötü tarafı da şu, onu da uyarayım. Eğer burayı yıkmaya başarırlarsa otomatikman hepsi gidiyor.
Aynen. Şimdi
Çok değerli şeyleri sallamamak gerekiyor. Ama çoğu şey de üretimde kullanıldığı için.
arkadaşlar herkese birer tane yay yapayım. İkinci silah olarak kullanır mısınız?
Bende var yay. Ben ana
Ben
Ve şöyle bir şey var.
silah olarak.
yani...
Sandıktaki her şeye dışarıdan erişebiliyoruz üretim yaparken, onu söyleyeyim.
Ha, o da var.
Nasıl yani?
Aynen, sandığın yakınındayken direkt sandığın içindeki şeyleri alıp
Yani
Ha, yakınındayken tamam.
yapabiliyorsunuz.
Sıkıntı yok.
yok, yakınındaki haricinde şey de var. Yani mesela üretim binaları kurduk ya.
Başka binalar kurup alanı genişletebiliyoruz. Orada şey yok.
Aha.
Üretim binaları falan kurduğumuzda bir de sen normal craft yaparken sandığın yakındayken craft yaparken envanterden alıyorsun. Üretim binaları yaptığında da o binalardaki ürettiğin şeyler de buradan çekebiliyor.
Abi palas olan kimdi?
Ne lan?
Palası olan.
Bende var, ne oldu?
Palayı at abi içeriye. Palayı üretiriz geri. Yani tamam şimdilik abi kimler ok istiyordu?
Attım sandığı.
Ok yapacağım herkese.
Kendime de bir sopa yapayım ben.
Ben istiyorum.
Tamam.
De ben yay üretecek malzeme var mı?
Yay yaptım. Ok yapıyorum abi.
Tamam.
40 tane ok yaptım. Evet arkadaşlar.
Maçetanı geri alabilirsin istiyorsan. Diyorum.
Aa, öyle miymiş?
Evet. Velhasıl kelam <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak 217 kişi olmuş. 16 tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.